Çok iyi. İyi haber.
Kral! Hadi lan. İmamoğlu için destek tek bizdir. Hanım kız gitti. Nereye gitti?
Hadi.
İstanbul'a gitti. Elime vurdum. Biz hariç kimse yapmıyor. Biz Cemre o kadar. Lan şu yarım saattir o odaya geliyor o çıplak kız.
Çıplak değil ya. Her şeyi sallama ya. Yeter yeter.
Ay yine elime vurdum. <laughs> Tencereyle elime vuruyorum ya. Benim de öyle bir huyum var.
Şöyle şöyle şöyle. şöyle.
Evet Cemre de gitti zaten.
Yeter dedim ben sana.
Son bir üç defa yapacağım.
Çat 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 çat.
Ne? <laughs> Yine elime vurdum. Yine. Yine ya.
Bir içeri. Çat çat.
Şimdi çığlık atalım.
Hayır. İmamoğlu diyelim. Çığlık atacaksak.
Tamam. Bir, iki, üç.
İmamoğlu!
İmamoğlu!
Tencereyi al.